Evet arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kupa sayımla abone sayımı bir yapmaya çalışacağız. Şu an abone 39.997'de. Bakalım ben yapana kadar hazır olur mu bilmiyorum ama şu anda kupayı kasmaya başladık. Bakalım abone sayımla şey aynı yapabileceğiz mi? Aralarda kesitler olabilir. <laughs> Yenildiğimiz maçlar vesaire olabilir. Onları şey yapmam ama abone sayımla kupa sayımı aynı yapabileceğim mi? Bunu deneyeceğiz. Hay bir cana ya. Lan tüh. Ölmedi. Lan öldürdük de o şeyin ultisi bizi bayağı bir etkiledi ya. Seste inşallah bir sorun yoktur. <laughs> En korktuğum şeylerden biri sesi almaması. Oğlum ne oluyor ya? Güzel gol. Lan. Oğlum bu Bibi evrim geçirdi herhalde. Tamam. Beyler kazanalım lan. İlk maçtan giriş yaptığım kayıt gitmesin. Hadi. Helal be. Evet, abone sayımı da birazdan göstereceğim. Hadi lan, bir kupa kalmış. Ne güzel değişecektim ya. Aha. Videonun şansına bir şey çıkıyor. Abi videonun şansına bir şey çıkıyor. Hadi oğlum. Bu kim lan? Aa, Angelo çıktı. Abi Angelo çıktı lan. Videonun şansına var ya. Oha. Beyler karakter çıktı. Hiç beklemiyordum. Yanlışlıkla oldu. <laughs> Ama şans, yapacak bir şey yok. Angelo çıktı lan, hiç beklemiyordum. Neyse. Biz devam edelim. Serimiz var. Abi şansa bakar mısın? Bir de var ya, Kenji falan çıksa çıldırmıştım şu anda. Angelo'yu hiç beklemiyordum. Bakalım bizim ne zaman Kenji'miz olacak. La atamadım. Hadi hadi pro. Hah. Tamam, gol atar o ya. Golü atar o. Beyler genelde böyle kupa kasıyorum takipçilerimle. Sizle de oynayabiliriz yani, haberiniz olsun. O öldü. Hadi Çınar. Helal helal. Bu maçta bizde. Bu maçta GG. Bu maçta bizde. Squeak alacağım. Bütün karakterleri 600 yapmaya çalışıyorum.
Hadi bakalım. Hadi be, öldük lan. Oğlum şu alev bırakmak güzelmiş bu arada. Benden çıkıyor galiba alevler. Ben genelde melek seçiyorum. Meleklerin bir canı çok iş yapıyor. Size de tavsiyem odur ama bu da iyiymiş bayağı ya. Pro be. Aa, ölüyoruz ya. Lan nasıl öldüm ya? Pro keşke dalmasaydın. Yavaş be. Nasıl mesaj? Lan nasıl öldüm ben de bilmiyorum ki. Ve golü attı. Helal lan. Adam ultiyle attı ama temiz bir gol attı. Amaç gol atmak zaten. Aa, abi. Dur. Oğlum oyun şu an çok karışık gözüküyor. Oy ne vurdu be. Atamazsın, atamaz. Ne yapıyorsun? Evet, şimdi şöyle bir dondur. Geçir. Aha, pro gidersin. Yaparsın o at o golü. Attım mı? Atamadım. Tüh be. Biraz takıma katkı sağlasam güzel olacak da sağlayamıyoruz ki. Lan öleceğim artık. Öldük, öldük. Çınar ulti atsan mı artık diyoruz. Beyler biz savunarak da alırız bunları. Biz sakin olursaksa bence her şeyi başarabiliriz. Hop. Şunu at şuraya. Heh. Tamam. Hiçbir sorun yok. Kazandık zaten. Onlar oradan buraya topu getiremez. <clears throat> Bakalım. Evet, bu maç biraz uzun sürdü ama olsun. Yani. <clears throat> Bakacağız şimdi. Abone sayımla kupa sayımı bir yapabilecek miyiz? Şansa bir de Angelo çıkarttık. Hadi başlıyoruz. Lan bir can. Heh. Adamın ismi Abubakar. Vay Abubakar. Beşiktaşlılar bunu iyi bilir.
Beyler versenize ben atayım. Oğlum bu ne lan? Videodaki benim, bana niye attırmıyorsunuz golü? <clears throat> Evet. Abi ya denk gelmezse kupayla abone. Şimdi bakacağız bu arada. Aboneyi ben de şu an merak ediyorum. 400'lere çıkmış olabilir şu anda. Ama bakacağız. Hadi bakalım. El Primo, Edgar, Mike. Biz de böyleyiz. Hop. Tek bir korkum, umarım denk getirebiliriz. Lan ha. Boş boşuna aksesuar attın, gerek yoktu da neyse. Oo Mike. Yavaş dostum. Aa, Edgar buradaymış. Biz böyle gol atamayacağız herhalde. Mecbur karşıyı öldürmemiz lazım. Oo, ben niye öldüm ya? Neyse koş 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 koş. Videoyu hızlandırmaya gerek kalmadan bitireceğiz herhalde. Hiç maç kaybetmiyoruz. Gayet iyi gidiyoruz. Lan öl. Aa, nasıl öldük ya? Lan yazıklar olsun. Nasıl öldük biz be? Dalavere'ye gittik orada, ben anlamadım. Şu ulti atacak adam. Abi yerler full ateş olduğu için ölüyoruz bu arada. Lan ha. Bir an öldüm sandım. Hadi beyler bitirelim. Video bitsin, biz zaten yine kasmaya devam edeceğiz ama abone ile kupayı bakalım bir denk getirebileceğiz mi? Şimdi İnşallah buraları kesmeyi unutmayız. Bundan bir şey gelmedi. Bu ne ya? Ruh taciri vesaire vesaire. Artık abone yükselmiş. Ben 98'de hatırlıyordum. Abone geldiğine üzüldüm ya. <laughs> Bir yapamadık. Neyse olsun. Yine de güzel mücadele ettik. Lan. Abi adam var ya, gol oldu diye bıraktı ama ben izin vermedim. Yavaş Mike, yavaş, düşmana mı vuruyorsun oğlum? Aa, güç küpü düştü.
Ve çok güzel bir gol. Çok iyiydi. Beyler, videonun sonuna geleceğiz yavaştan. Hop. Hadi be. Vurmayın lan. Bu arada Kenji'den nefret ediyorum. Bunu bir daha söyleyeyim dedim. Lan nasıl öldüm? Koşun. Parçalayın. Ve gol. Şimdi bir daha bakacağız ki belki yükselirse abone denk gelir diye. 584 ve abone sayısı bayağı yükseldi. Şimdi şunun bir resmini alayım. 409, inşallah ben yakalarım. Şu anda abone sayısını bir daha bakıyoruz. 401'de. 8 artık 8 abone de alırsak o sıraya screenshot alıp yapacağız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.